Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Barış Yayınları Türev Fasikülü Test on beşi birlikte çözeceğiz. Ee, biraz hastayım. Sesim böyle gidip geliyor. Umarım videoya yansımaz ya da bu video sırasında sesimin gidip gelme durumu olmaz. Böyle kendi kendine konuşurken kısılıyor. Çok video çekmekten oldu herhalde. Neyse. Test on beşi çözeceğiz. Şükrü hocamızın verdiği ödev buydu arkadaşlar. Ödevi yerine getirelim. Umarım videoyu çıkartabiliriz, anlatabiliriz arkadaşlar. İlk soruda bize demiş ki hangileri kesinlikle doğrudur? F'in birinci türevinin denklemi verilmiş arkadaşlar. O zaman ben diyeceğim ki f türev sıfırdan büyükken fonksiyon artandır. F türev sıfırdan küçükken azalandır. Çünkü öncüllere baktım. Bu yorumu yapmam gerekiyor diye düşündüm. E, f'in türevinin denklemi verilmiş zaten arkadaşlar. Köklerini bulalım bu denklemin. Çarpanlarını ayıralım. X'e x yazdım. Buraya eksi altıya buraya artı dört yazdım. O zaman benim köklerim eksi dörde altı olarak geldi. İşaret tablosu yapıyorum arkadaşlar. Aa, geçen videoda ben buna eşitsizlik tablosu demiştim. Neyse. Eksi dördü yazdım. Buraya altı yazdım arkadaşlar. X karenin işareti artı olduğu için artı ile başladım. Artı, eksi, artı olarak yazdım. Şimdi arkadaşlar fonksiyon yani artı olduğu aralıklarda artan, eksi olduğu aralıklarda da azalandır. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu öncüllü sorularda. Hani f eksi beş, f eksi üç demiş ya, parantezin içerisinde eksi beş ve eksi üç var. Altta altı ve yedi var. Sonra onun bir altında sıfır ve dört var. Bu sayıların bu kesinlik sorularında aynı aralıkta olması gerekir. Yoksa kesinlikle şöyledir böyledir diyemem arkadaşlar. Yani ikisi birden ya artan olduğu aralıkta olsun, ya azalan olduğu aralıkta olsun, ya da yine şuradaki altının sağındaki altı virgül sonsuz olduğu artan aralıkta olsun ki arkadaşlar kesinlikle şöyledir böyledir diyebileyim. Bir tanesi bir yerde, bir tanesi başka bir aralıkta olursa kesinlikle şöyledir böyledir diyemem. Zaten grafikle göstereceğim. Birinci öncülde demiş ki bize f eksi beş küçüktür f eksi üç. Şimdi eksi beş dediğim şey eksi dördün sol tarafındadır. Aa, ben bu kırmızıyı güzel çizememişim ki, hiç güzel gözükmüyor arkadaşlar ya. Şu. Eksi dördün çizgisi şu olsun. Hatta iyice batırdık. Sileceğim. Aa, video şu an boş boş uzuyor. Bana kızıyorsunuz ama ne yapayım. Şimdi eksi beş dediğim şey arkadaşlar eksi dördün sol tarafındadır. Eksi üç dediğim şey de dört ile altı arasındadır. Bakın bir tanesi bir aralıkta, diğeri başka bir aralıkta. Ben bunun kesinlikle doğru olmadığını grafikle göstermek istiyorum sizlere. Y ekseni, x ekseni. Arkadaşlar eksi sonsuz virgül eksi dört aralığında artan bir grafik çizecektim. Şöyle çizeyim. Şöyle şurası eksi dört olsun arkadaşlar. Eksi beş de şurada. Eksi beşin görüntüsü de pozitif olsun. Eksi dört virgül altı aralığında azalan olacaktı. Şöyle içi dolu olsun, burada boş olsun. Şöyle azalan bir grafik çizeyim. Buraya da kaç yazayım? altı yazayım. Şöyle. Bakın gerçekten de eksi sonsuz virgül eksi dört aralığında artan, dört virgül altı aralığında azalan arkadaşlar. Ee, f eksi beş, f eksi üç demişti. Eksi üç şurada bir yerde olsun. Eksi üçün görüntüsüne dikkat edersek negatif. Bakın eksi üçün görüntüsü negatif. Eksi beşin görüntüsü pozitif. Pozitif bir şey negatif bir şeyden küçük olamaz arkadaşlar. Bu yüzden birinci öncül kesinlikle doğru mu değil mi bilmiyorum. Bir yorum yapamıyorum. Birinci öncül eledim.
İkinci öncülde demiş ki bize f altı küçüktür f yedi. Arkadaşlar fonksiyon altı virgül yedi aralığında artansa altıdan sonra bak içi boş olsa da dolu olsa da artmak zorunda. altı şuradaysa kardeşim artmak zorunda. yedi de burada bir yerde, görüntüsü daha büyük. Bu yüzden de ikinci öncül kesinlikle doğrudur. F altı küçüktür f yedi. Şimdi üçüncü öncülde parantezin içlerinde ne var? sıfır ve dört var. sıfır ve dört aynı aralıkta değil mi? Eksi dört ile altı aralığının içinde. O zaman ben burada kesinlikle doğrudur ya da kesinlikle yanlıştır diyebilirim. Fonksiyon eksi dört ile altı aralığında azalandı. E, sıfır dörtten küçükken azalanlığın tanımını yapıyorum. sıfır dörtten küçükken f sıfırın f dörtten büyük olması gerekir azalanlığın tanımına göre. Üçüncü öncülde f sıfır küçüktür f dört demiş. Üçüncü öncül kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Bu yüzden bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. İkinci soruda arkadaşlar bize f fonksiyonu verilmiş. Eşitliklerinden hangileri doğru olabilir demiş. Ben bu soruyu çözerken şöyle yapıyorum böyle soruları. Böyle çok kendimi kasmıyorum. Ya mükemmel bir şekilde çözeyim demiyorum. Yine mükemmel çözeceğiz de. <laughs> Neyse. Türevini alalım buradan. F'in türevini diyoruz ki arkadaşlar nedir? üç x kare eksi a. Değil mi? üç x kare eksi a. Mesela a on iki olabilir mi demiş. A yerine on iki yazsan sen burada. Ne olur? üç x kare eksi on iki eşittir sıfır. Buradan üç x kare eşittir on iki ise x kare eşittir dörtten x eşittir eksi iki ve artı iki. Tabii ben bunu sınav anında daha hızlı yazarım değil mi arkadaşlar? Kafamdan yaparım. Sizler görün diye şu an sorunun çözümünü uzatıyorum. Aslında bu kadar uzun bir çözüm yok. Şimdi ben bunu böyle çizdim. İşaret tablosunu çizdim. Şuraya eksi iki yazdım. Buraya artı iki yazdım arkadaşlar. Şöyle çizgilerimi çektim. Ee, burada üç x kareye x karenin işareti artı olduğu için artı ile başladım. Artı, eksi, artı. Şimdi bakalım. Bunların hepsi sağlanmak zorunda. A'yı on iki aldığım zaman böyle bir tablo geldi. Eksi beş virgül eksi iki aralığında artan demiş. Arkadaşlar eksi beş virgül eksi iki aralığında artan bak. Bak bak. Boyadım ya. Boyamadım. Taradım ya. Eksi beş virgül eksi iki aralığında artan sağladım. Eksi bir virgül sıfır aralığında azalan. Eksi bir virgül sıfır aralığı bu eksi iki virgül iki aralığının içine düşüyor mu? Düşüyor. Demek ki azalan. Bak bunu da sağladım. dört virgül beş aralığında artan. dört virgül beş aralığı iki virgül sonsuz aralığının içinde mi? Evet. Demek ki dört virgül beş aralığında da artan arkadaşlar. Ben A'yı on iki aldığım zaman buradaki bütün bilgileri sağladığı için A on iki olur diyeceğim. Tamam mı? A on iki olur dedikten sonra sadece şimdi kökleri değiştireceğim. Bak şimdi hepsini sildim. Zaten yine artı eksi artı şeklinde gitmek zorunda. üç x kare eksi a ya. Bunları hiç ellemedim. A acaba on beş olabilir mi? A on beş olursa üç x kare eksi on beş eşittir sıfır. Bak hızlı yapayım. X kare eşittir beş ise köklerim eksi kök beşe artı kök beş gelir. Şimdi eksi beş virgül eksi iki aralığında artan demiş. Arkadaşlar eksi beş eksi kök yirmi beştir. Eksi kök yirmi beş eksi kök beşin sol tarafındadır. Daha küçük olduğu için. Eksi iki de eksi kök dörttür. Eksi kök dört eksi kök beşten daha büyüktür.
Eksi kök dördü eksi kök beşin sağ tarafında yazdım. Arkadaşlar bakın bir tanesi sağ tarafta, eksi kök beşin sağ tarafında azalan olduğu kısımda, bir tanesi sol tarafta. Bunu sağlamadı. Demek ki ben A'yı on beş olarak alamam arkadaşlar. Direkt siliyorum şimdi bunları. A'yı on beş zaten alamamıştım. Şimdi ben A'yı dokuz alabilir miyim diye bakayım. Hatta şurayı da sileyim. Arkadaşlar A'yı dokuz alırsam üç x kare eşittir dokuz yazarım. X kare eşittir üç ise x eşittir eksi kök üçe artı kök üç yazarım. O zaman buraya eksi kök üç yazdım. Buraya da artı kök üç yazdım. Şimdi öncüllere bakayım. Eksi beş virgül eksi iki aralığında artan demiş. Eksi beş dediğim şey eksi kök yirmi beştir. Eksi kök üçün sol tarafındadır. Eksi iki dediğim şey eksi kök dörttür. Eksi kök üçün sol tarafındadır. E zaten eksi sonsuz virgül eksi kök üç aralığında artandı. Demek ki birinciyi sağladı arkadaşlar. Bakın. Değil mi? Artan. Eksi bir virgül sıfır aralığında azalan demiş. Eksi bir dediğim şey eksi kök birdir. Eksi kök bir, eksi kök üç ile artı kök üç arasındadır. sıfır da öyle bu aralıktadır. Gerçekten de eksi bir virgül sıfır yani eksi kök bir virgül sıfır arkadaşlar azalandır. Bunu da sağladı. dört virgül beş aralığında artan demiş. Arkadaşlar dört virgül beş aralığı bakın eksi, e, artı kök üçün sağ tarafındadır. Artandır. Demek ki ben A'yı dokuz aldığımda da buradaki bilgiler sağlanmıştır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı bir ve üç olmak zorunda. Nerede var? Bursa şıkkında. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar üçüncü soruda bize f fonksiyonu verilmiş. Mutlak değer x var. Tehlikeli bir şey bu. Buna göre f fonksiyonu aşağıdaki aralıkların hangisinde daima artandır? Bak aşağıdaki aralıkların hangisinde daima artan demiş. Şimdi ben f fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak yazmak istiyorum. Arkadaşlar zaten sıfır olamaz f fonksiyonu. Bak sıfırdan farklı demiş. Fx eşittir. X'ler sıfırdan küçükken ne olur? Dışarıya eksi olarak çıkar. Eksi x eksi bir bölü x olur. X'ler sıfırdan büyükken ne olur arkadaşlar? X eksi bir bölü x olur. Şimdi ben şunu biliyorum. F'in birinci türevi x. Sıfırdan büyükse f fonksiyonu artandır. Sıfırdan küçükse f fonksiyonu azalandır. Şimdi türevlerini alalım arkadaşlar. X'ler sıfırdan küçükken. Ben bunu şöyle yazayım mı? Eksi sonsuz virgül sıfır aralığında f'in türevini yazmak istiyorum buraya. Burada eksi x eksi bir bölü x yazıyor ya arkadaşlar. Bunu da şöyle yazayım mı? Bak buraya yazıyorum. Eksi x bölü x eksi bir eksi bir bölü x. Hani kalp yöntemi diyor ya hocalarımız. Hiç sevmiyorum öyle şeyler söylemeyi ama payı paydaya ayırdım. Eksi x bölü x eksi bir bölü x. O zaman bu da eksi bir eksi bir bölü x'in türevidir. Arkadaşlar eksi birin türevi sıfır. Eksi bir bölü x'in türevi de artık yaparız diye düşünüyorum. bir bölü x karedir. Bakın arkadaşlar. Eksi sonsuz virgül sıfır aralığında bir bölü x kare daima pozitiftir. Değil mi? Bak daima pozitif. Kesinlikle pozitif bir bölü x kare. Eksi sonsuz virgül sıfır aralığında. Demek ki eksi sonsuz virgül sıfır aralığında daima artan. E hocam belki burada da daima artan. Tamam bakacağım. Ama cevap Denizli. Eksi sonsuz virgül sıfır aralığında daima artan. Nedenini iyi izle. Şimdi ben bunun türevini alayım. Türevini alacağım arkadaşlar. X eksi bir bölü x'i şöyle yazayım mı yine?
X bölü x bir eksi bir bölü x. Yine bakın bunun türevi arkadaşlar bir bölü x karedir. Bu sefer de sıfırdan büyükken yani sıfır virgül sonsuz aralığında. Bu fonksiyon sıfır virgül sonsuz aralığında da daima artandır. Şıklarda var mı sıfır virgül sonsuz aralığı? Yok. Şıklarda hangisi var? Deniz var. Demek ki bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Dördüncü soruda arkadaşlar bize demiş ki verilen fonksiyon birebir ve örten bir fonksiyondur. Buna göre a'nın en küçük tam sayı değeri kaçtır? Arkadaşlar bir fonksiyon e, birebir ve örten bir fonksiyonsa ya daima artan bir fonksiyondur ya da daima azalan bir fonksiyondur. Ben şimdi f'in türevini buraya bir yazmak istiyorum. F'in türevi x eşittir diyorum. üç çarpı x kare bölü üç. X kare. iki çarpı x bölü iki artı x artı a olarak yazdım. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada x karenin işareti artı. X karenin işareti artı. Ben işaret tablosu yaptığımda artı ile başlamak zorundayım. Hiç kök olmazsa, hiç kök olmazsa burada arkadaşlar direkt artı yazarsın. Artı yazdığın zaman da daima artan dersin. Demek ki arkadaşlar bizim fonksiyonumuzun deltası sıfırdan küçük olmalı, hiç kök olmamalı. Böylelikle daima artan diyebilmeliyim. Bakın ya daima artan ya da daima azalan diyeceksem artıyla başlıyorsam daima artan diyebilirim. Artıdan sonra eksiye geçersem artan ve azalan olur. Değil mi? Demek ki hep artıda kalmalıyım. Bu yüzden ben böyle düşündüm. Demek ki neymiş? Burada delta'nın sıfırdan küçük olması gerekiyormuş arkadaşlar. Delta'yı sıfırdan küçük yapalım. Ben bunu yeşille yazayım. Ya da morlu yazayım. Moru seviyorum bu aralar. Delta küçüktür sıfır. Hiç de kullanmadım. Nasıl seviyorsam lan yalancının tekiz. Burada delta'ya bakalım. B kare bir eksi dört çarpı bir çarpı a'nın sıfırdan küçük olması gerekir. birin dört a'dan küçük olması gerekir. dörde bölersem bir bölü dördün a'dan küçük olması gerekir. Demek ki a bir bölü dörtten büyükmüş. Hangisi bir bölü dörtten büyük? He, a'nın en küçük tam sayı değeri. bir bölü dörtten büyük en küçük tam sayı kaçtır? birdir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar beşinci soruda bize demiş ki bu fonksiyonun eksi sonsuz virgül eksi bir ve eksi bir virgül sonsuz aralıklarında daima artan olabilmesi için m'nin en geniş çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Şimdi artanlık birinci türeve bir bakalım bakalım. F'in birinci türevi x'i yazalım buraya arkadaşlar. Payın türevi iki x çarpı paydanın kendisi değil mi? Eksi paydanın türevi bir çarpı x kare artı m bölü arkadaşlar paydanın karesi olarak yazdım. Ben bunu bir düzenleyeyim istiyorum. F'in türevi x eşittir diyorum. Arkadaşlar iki x eksi çarparsam iki x kare. Şuradaki x kareyi çıkartırsam x kare. iki x artı biri çarparsam artı iki x, başka yok. Tamam. Sonra eksi ile m'yi çarparsam eksi m bölü x artı birin karesi.
Arkadaşlar burada köklere bakacaktık biz. X artı birin karesinden x eşittir eksi bir çift katlı kök gelir. Tamam, eksi bir zaten çift katlı kök geldi. Şurada bir ifademiz var. Baş katsayısı pozitif, x karenin katsayısı pozitif artı. Paydada da x karenin katsayısı pozitif artı. Benim şuna dikkat etmem gerekiyor. Daima artan olduğu aralığa dikkat edersek eksi sonsuz virgül eksi bir ve eksi bir virgül sonsuz. Şimdi eksi bir çift katlı kök ve başka kök gelmezse ben buraya artı artı yazarsam aslında bunu sağlamış olurum. Ya da şöyle diyebilirim. Yukarıdan da arkadaşlar eksi bir çift katlı kök gelmeli. Tamam, yukarıdan eksi bir çift katlı kök gelecekse m'nin sadece bir değeri olur. Ama bana m'nin en geniş çözüm kümesi sorulmuş. Değil mi? Bak, m'nin en geniş çözüm kümesi sorulmuş. Şimdi paydadan eksi bir kökünü çift katlı olarak yazdım. Artı artı koyduğumda en geniş aralık artan, yani burada sarıyla boyadığım yer sağlanır. Ya da işte yukarıdan eksi bir çift katlı kök gelirse de sağlanır. Oradan m için bir tane değer gelir. Ama şöyle düşünelim. Pay kısmından hiç kök gelmese. Pay kısmından hiç kök gelmesin. Sadece paydadaki eksi bir çift katlı kök olsun. Yine sağlanır. E pay kısmından hiç kök gelmemesi için arkadaşlar delta'nın ne olması gerekir? Sıfırdan küçük olması gerekir. E o zaman da arkadaşlar m'nin alabileceği değerler daha fazla olur. Yani biz diyeceğiz ki burada delta'nın sıfırdan küçük olması gerekiyor ki pay kısmından hiç kök gelmesin. Paydadaki eksi biri çift katlı kök olarak yazayım. Artı artı yazayım. Buradaki sarıyla boyadığım kısım sağlansın. O zaman delta küçüktür sıfır yapıyorum. B kare dört eksi dört çarpı bir çarpı eksi m küçüktür sıfır yazdım arkadaşlar. dört artı dört m küçüktür sıfır ise dört m küçüktür eksi dört ise m küçüktür eksi bir olarak geldi. M küçüktür eksi bir demek eksi sonsuz virgül eksi bir aralığı demektir. Yani sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Altıncı soruda arkadaşlar son sorumuzda bize demiş ki R fark eksi iki kümesinde. R fark eksi iki kümesi. O zaman arkadaşlar eksi ikinin paydayı sıfır yapması gerekiyor. Eksi iki paydayı sıfır yapacaksa x yerine eksi iki yazdığım zaman eksi sekiz artı n'nin sıfır olması için n'nin kaç olması gerekir? sekiz. Tam n'yi sekiz buldum. N yerine sekiz yazmak istiyorum. Yazdım bile. Şimdi sorunun devamını okumayacağım. Sizler zaten okursunuz. F'in türevini bir alalım. F'in türevi x eşittir diyorum. Payın türevi x küp artı k'nin türevi üç x karedir. Çarpı payda x küp artı sekiz. Eksi paydanın türevi üç x kare çarpı pay x küp artı k bölü paydanın karesi arkadaşlar. X küp artı sekizin karesi. Şimdi ben bunu bir daha düzenleyeyim. Bir daha düzenleyeyim. F'in türevi x eşittir diyorum.
üç x kare ile x küpü çarparsam üç x üzeri altı. Eksi üç x kare ile x küpü çarparsam eksi üç x üzeri altı. Bunlar birbirini götürdüm. üç x kare ile sekizi çarparsam üç x kare çarpı sekiz. Bilerek çarpmadım. Birazdan anlayacaksın. Eksi üç x kare ile k'yi çarparsam eksi üç x kare çarpı k bölü x küp artı sekizin karesi. F'in türevi x'i son olarak aşağı yazarsak arkadaşlar üç x kare parantezine alın. Bakın üç x kare parantezine ne geliyor? sekiz eksi k geliyor. Yazamadım. Heh. sekiz eksi k bölü x küp artı sekizin karesi olarak yazdım. Bu f'in birinci türevidir. Bize şimdi sorudaki ifadeye bakarsak, biz bakarsak. F'nin artan olduğu aralıklardan biri arkadaşlar neymiş? Eksi sonsuz virgül eksi iki olduğuna göre k artı n toplamının değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Zaten n kesinlikle sekiz. Artan olduğu aralık ne olacakmış? Ee, f'in artan olduğu aralık eksi sonsuz virgül eksi iki olacakmış. Arkadaşlar f'in türevi x'e bakın bir. Bak boyadım. Kökler belli zaten. Ee, bu sekiz eksi k zaten katsayıyı boş ver. üç de katsayıyı boş ver. Yani buradan x eşittir sıfır kökü çift katlı kök olarak gelir. Tamam. sıfır çift katlı kökmüş. Buradan da x küp artı sekizi sıfır eşitlesem arkadaşlar. X küp eşittir eksi sekizden x eşittir eksi iki. Ama arkadaşlar karesi var ya, hani mesela üç tane eksi iki iken altı tane eksi iki, eksi iki gibi düşün, çift katlı kök olacak. Eksi iki de çift katlı kök olarak yazılacak arkadaşlar. Şimdi benim burada işaretim artı ile başlayacak mı? Hayır, dur. Tamam, bu şekilde yazdım. Dur dur. Şimdi belli olacak zaten. Artı mı eksi mi diye. Eksi iki çift katlı kök. sıfır çift katlı kök. F'nin bak şimdi yeşile boyayacağım arkadaşlar. F'nin artan olduğu aralıklardan biri eksi sonsuz virgül eksi iki ise eksi sonsuz virgül eksi iki aralığında artı olması gerekir işaretim. Artı. E çift katlı kökse artı. Çift katlı kökse artı. Demek ki benim başlangıç işaretim artı olmak zorunda arkadaşlar. Bakın ben fx'i sarıyla boyamıştım. Yıldızla koyuyorum buraya. Fx'i yıldızla boyadığım yerde x karenin katsayısı üç artı ama sekiz eksi k de var. Yani üç çarpı sekiz eksi k. Dolayısıyla bunun artı olabilmesi için sekiz eksi k'nin de artı olması gerekir. Yani sekiz eksi k'nin arkadaşlar sıfırdan büyük olması gerekir. Yani sekizin k'den büyük olması gerekir. <clears throat> Bir detone olduk. sekizin k'den büyük olması gerekir arkadaşlar. Yani k sekizden küçükmüş. N'de sekizdi. sekizden küçük bir şeyle sekizi toplarsak bunların hiçbiri olmaz. Ola, olsa olsa <laughs> konuşamadım. Olsa olsa Edirne on beş olabilir. Arkadaşlar değil mi? sekizden küçük bir şeyle sekizi toplarsak on altı olur mu yavrum? Düşün bakayım. sekizden küçük bir şeyle sekizi toplarsak olmaz. Demek ki sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözümler açıklayıcı faydalı olmuştur. Umarım videoya bu ses tonumuz çok yansımamıştır. E, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenelim, yorum yapalım. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.